Azı şifa, fazlası tehlike. beş yüz yıllık gelenekle üretilen deli bal adeta şifa kaynağı, ancak yanlış tüketildiğinde ciddi sağlık sorunlarına yol açabiliyor.
Deli balın da çok sağlıklı olduğu söyleniyor halkımızda.
Giresun'da yüksek kesimlerde mayıs ve haziran aylarında açan orman gülü çiçeğinden nadir bir bal üretiliyor. Güce ilçesinde asırlık çardaklarda üretilen bu özel bal sadece dört yılda bir hasat ediliyor.
Her sezon deli olaraktan bir bal üretilmiyor. Ve son üç, dört veya beş yıldır deli bal bu bölgede üretilmedi.
Halk arasında deli bal olarak bilinen bu bal antibiyotik etkisiyle şifa kaynağı olarak görülüyor.
Deli balın tarihte birçok kullanım şekli var. Ee, özellikle yaraların iyileşmesinde, bronşit, astım, mide gibi antioksidan değeri çok yüksek bir bal.
Fakat üreticiler faydası saymakla bitmeyen bu balın yanlış ve ölçüsüz tüketimi konusunda uyarıyor.
Deli balın en önemli özelliklerinden bir tanesi tansiyon ve kolesterolü düşürür. Bunun da etkisi e, deli balda bu çiçeklerde grayantoksin diye bir madde mevcut. Bu madde e, fazla tüketildiği zaman, e, doğru kullanılmadığı zaman tansiyonu düşürür ve tansiyon düştüğü zaman e, hasıl olacak sağlık problemleri ortaya çıktığı için buna deli bal demişler.